Üçlü'nün maceralarından hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte moda yarışmasının 5. bölümünü çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu arada ben varım.
<laughs>
Merhaba efendim.
Merhaba. Moda yarışmasını zaten biliyorsunuz, en sevdiğiniz seri olan moda yarışmasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. İstersen hemen girelim mi eve? Oyalanmadan videoya geçelim bence.
Evet, ben şu anda giriyorum.
Ben de.
Girdim.
Tamam, herkes kendi odalarına geçsin.
Aynen.
Tamam.
Geçtik.
Videoya nedense bugün çok hızlı başladık.
Evet.
Şipşak.
Aynen.
Evet arkadaşlar, yine çok güzel, kimisi kolay, kimisi zor olmak üzere 7 veya 8 tane konumuz var. Oyalanmadan çevirelim mi çarkı?
Evet, çevir bakalım Nehir.
Tamam, o zaman hemen çeviriyorum. Bakalım ne geliyor.
Bakalım.
O ilkten zor bir şey gelecek galiba.
Ne geliyor?
Evet, ilkten çok zor bir şey geldi. Çikolata gibi giyin geldi.
Ne gel? Tamam, çikolata gibi giyineceğiz o zaman. Sizi başlatayım mı ben?
Evet, başlat.
3, 2, 1. Sıra başladı gençler.
Tamam, o zaman süre başladığına göre başladık. Çikolata olacağız.
Evet.
Acaba nasıl çikolata olabilirim? Kahverengi bir kıyafet var mı acaba oyunda? Aa, var. Tamam, buldum. Bakalım nasıl olacak.
Bakalım.
Bu arada arkadaşlar videoda çok sessiz olabiliriz. Çünkü saat birazcık geç oldu. Video birazcık geçe kaldı. O yüzden pek konuşmayabiliriz.
Aynen.
Sessiz olabiliriz. Onun için de kusura bakmayın. Ve ben bitirdim. Çok değişik oldu. Bitirdin mi sen?
Bitirdim.
Tamam o zaman.
Evet. 3, 2, 1, çık. Hiçbir şeye benzeyemedim.
Bak. Evet, olabildiğimce kahverengi giyinmeye çalıştım.
Evet. Tonlarımız zaten aynı.
Hı hı.
Aynen.
O zaman çeviriyorum çarkı yine.
Evet.
Aa, ben yine çarkta bir ayarı açmayı unutmuşum. Birazdan ayarlarım onu. Ha, bu sefer kolay bir şey geldi. Balık gibi giyin geldi.
Bakalım nasıl giyindi.
Evet. Hemen şöyle geçelim.
Tamam tamam. 3, 2, 1, başladı.
Ve başladık.
Aynen. Hadi bismillah. <laughs>
Oo yok. Bu çok kötü oldu. Ha, böyle daha iyi.
Bakalım nasıl olacak.
Şimdi bunun için bir tane şapka vardı. Aynen burada. Bu arada arkadaşlar çok kolay şeyler de koyduk. Özel eşyaları olan şeyler de koyduk. Çünkü artık konu bulmak gerçekten çok zorlaştı.
Evet arkadaşlar biraz bizi de anlayın. Şöyle. Ya ben bu balıklar mavi oldu diye ben bildiğin her şeyimi mavi yaptım. Şu tek renk mavi gibi oldu yalnız.
<laughs> Bakalım. Bence o fen... Aa, dur, yüzümü değiştirmeyi unuttum.
<laughs>
Yüzümü de balık gibi bir şey yapabilir miyim? Balık gibi ne var ki?
Ya ben hiç balığa benzeyemedim.
Neyse şöyle yapayım bari.
Arkadaşlar siz olsaydınız nasıl yapardınız bunu yorumlarda yazmayı unutmayın.
Tamam, ben bitirdim.
Ben de bitirdim.
O zaman
3, 2, 1, çık.
çıkamadım.
Aa, ben şapkasını takmadım. Ben şapkası olduğunu unuttum.
<laughs>
Saf kafam.
Evet.
Ya Allah'ım.
Neyse en azından çok benzememiş olduk bu sayede.
Evet, öyle bir şey oldu. Hadi istersen üçüncü turumuz sanırım. Evet, üçüncü turumuza geçelim.
Tamam. Ben de sen yaparken şu ayarı da hallettim. Şimdi artık çıkan seçenekler çıkacak çarktan.
Ya süper.
Yine kolay bir şey geliyor galiba.
Ne geliyor? Canavar gibi giyin falan.
Hayır, ejderha gibi giyin geldi.
Onun şapkası var mı?
Onu söylemem, bakarsın sen.
O zaman tamam vardır.
<laughs>
<laughs> Nehri yoklayabiliyorum o konuda. Evet. Daha önce ben soruyu başlatmadım. Az kalsın yine basacaktım. 3, 2, 1, başladı. Ay, az kalsın telefona basacaktım. Süreyi başlatmadım. Evet. Anladım ben. Tamam.
Şöyle birazcık sinirli olalım.
Sinirli ol.
Evet, sinirli olmamız çok önemli.
<laughs> Falan filan desene.
Dur, sinirli yüzü arıyorum. Nerede? Heh, buldum. Ha, böyle güzel oldu aslında.
Şöyle.
Yok, bu çok kötü oldu.
Ay acaba ne oluyor? Videoyu koyduğunda Nehir'i izleyeceğim.
Düşünsenize arkadaşlar, bir de böyle yapıyormuşum, çok güzel olurdu. Böyle iyi galiba. Dur bir saniye, bir şey unuttum. En önemli şeylerden birini unutuyordum neredeyse.
Şapka.
Hayır, başka bir şey.
Bilmiyorum. Bence de şapka en önemlisi.
Neyse bir de. Neyse ben hemen şu önleri de aldım mı tamam, bitti.
Benimki de bitti.
Bence güzel oldu.
Niye? Bir dur ben bitirmedim. Dur şunu hemen.
Sen ne kadar para harcadık? 1900. Tamam, daha bütçemiz var.
Tamam. Videoyu durdurdum. 3, 2, 1, çık dışarıya.
Çıktım.
Şapkası var. Anladım. Kanat. Allah. Ya bence idare ederim ya. <laughs> Çok saçma.
Yo, bence sen kötü değilsin. Sen de güzel yapmışsın bence.
Şapka bir de altlarımız benziyor. Diğer hiçbir şey benzemiyor. Renklerimiz bir de sen kanat takmışsın.
Hı hı. Aklıma bir anda kanat takmak geldi.
Tamam. İstersen diğer turumuza geçelim.
Tamam, hadi geçelim.
Geçelim.
Ben hemen şöyle çarkı çeviriyorum.
Tamam. Ay ben geçemedim dur.
Bakalım ne gelecek.
Heh. Ne geliyor?
Ay, yine aynı şey geldi. Bir daha çevireceğim çarkı.
Tamam.
Şöyle bir daha çevirelim.
Umarım yine aynı şeyler gelmez. Ha tamam, başka bir şey geliyor.
Ne geliyor?
Bakalım, beyzbol oyuncusu gibi giyin geldi.
Beyzbol oyuncusu nasıl olur ki? Beyzbol topunu bile ben daha bilmiyorum ki.
Sana küçük bir ipucu vereyim o zaman. Bunun da yine bir şapkası vardı.
Şapkası var.
Hı hı.
Şapkasının daha olduğunu ben daha yeni öğreniyorum. Şu mu? Şu sanırım. Tamam.
Neyse, onu süreyi başlattıktan sonra bakarsın.
Tamam. Aa, süreyi başlatmadık. Hatırlattım. 3, 2, 1. Süre başladı.
Tamam.
Vay, vay kardeşim. Gelen başımıza bizim falan.
Evet, sonunda normal bir karakter yapacağız.
Aynen.
Şu mu şu mu? Bu daha iyi. Ben bunu kullanıyorum hep.
Ben şapkadan gideceğim. Ay bir de yanlış şapkayı alıyormuşum. Bitirim.
Şöyle.
Tamam. Ama bir şey değil mi? Yanlış şapka alma ihtimalim de yok değil.
Evet, olabilir. Çünkü bu seferki konu Duru'nun bilmediği bir şey.
Ay, bir ipucu verseydim diyeceğim de verdim. Tamam, ben hazırım.
Bir saniye, ben değilim. Kıyafetlerin uygun bir kıyafet arıyorum şu anda.
Tamam, ben böyleyim. <laughs> Ben olacağım.
Uygun bir kıyafet yok ama neyse, sallayacağım bunu en uygun.
Bu arada sadece Nehir 2 dakika kaldı.
Tamam, az kaldı zaten, bitiyor.
Tamam.
Çok az kaldı. Bunu yaptığım şey çok saçma oldu ama neyse, kalsın öyle. <laughs> Benimki çok saçma olmaya başladı.
Acaba neler oluyor bu nehirde? Dıdıdıdım. Allah kaydım.
Tamamdır. Hazırım.
Evet. Dur. Şurayı da ben durdurtalım. 3, 2, 1. Çıkıyorum çıkabilirsem.
Çıktım.
Ay doğru şapkayı takmışım. Allah'ım şu bir şey diyeceğim. Benim şu an şapkadan aralarından benim saçlarım çıktı.
Evet. Ben saç takmadım.
Ben taktım. İşte dedim ya, böyle benzetmeye çalıştım.
Şey. Hı hı. Evet. İşte ben de tam bilmiyorum zaten kıyafetlerini. Sırf şapkası olduğu için bu konuyu seçmiştim.
Evet.
Ama nasıl?
İstersen Nehir, aa ben yüzümü değiştirmeyi unutmuşum. Seninle aynı yüz yapmışım. Allah beni bildiği gibi yapsın.
Olsun, bir şey olmaz. Benziyor yüzlerimiz ama yine de bence iyi olmuş.
Evet. Yüzlerimiz de şapkalarımız benziyor. Evet arkadaşlar, o zaman vakit kaybetmeden diğer turumuza geçiyoruz.
Hadi geçelim bakalım.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim geçelim. Hadi Allah'ım güzel bir şey.
Zor bir şey kaldı mı ki?
Kalmış o. Bebek gibi giyin.
Bebek gibi giyin yok ki.
Ne bileyim işte salladım.
Unicorn gibi giyin geldi.
Salladım. Unicorn da biraz rengarenk giyineceğiz herhalde.
Onu ben bilemem. Bu sefer ipucu vermeyeceğim. Bu bildiğim bir şey.
Unicorn'u o kadar biliyorum. Hadi 3, 2, 1, süre başladı. Hemen bakalım.
Tamam.
Ay unicorn'u biliyorum.
Ay yanlış şapkayı seçiyordum neredeyse. Ay.
Unicorn'un diğer rengi yoktur ki.
Yanlış şeyi seçiyorum.
Ha şöyle bir şey. Ay dur şapkayı çıkaracağım. Çok komik gözüktüm. Heh şöyle. Şimdi
Aslında şunu alsam güzel olurdu da bütçe sıkıntısı var. O yüzden ona kullanmayacağım şimdi.
unicorn.
Unicorn.
Ha? Çok güzel. Parlak parlak muhteşem.
Şu yüzümü de değiştireyim. Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi.
Bu da güzel.
Dur, dur. Neredesin?
Ya.
Buradasın. Şu nasıl? Yok, bu çok kötü oldu. Bu iyi.
Aa, tamam ipucu vermeyeceğim. Yok bir saniye. Neyse çok şey gittiler.
Hiç fena olmuyor. Böyle yapsam yok.
Tamam benim bitti. Aynen benim bitti.
Benim de bitiyor.
Gerçekten bence güzel bir kombin yaptığımı düşünüyorum.
Dur bir dakika, çok küçük bir şey kaldı. Dur.
Tamam 1 dakika 40 saniyen var merak etme.
Böyle yapsam mı? Ya da yok, boş ver. Tamam, bitti.
3, 2, 1. Çık odalardan.
Çıktım.
Aynı şapkayı takmışız.
Evet.
Bak. Ben rengarenk olmaya çalıştım. Çünkü unicorn rengarenk ya.
Hı hı, evet. Aslında ben de aynı üstü düşündüm ama bütçem sıkıntı olduğu için almaktan vazgeçtim.
Ama şöyle bir şey de olabilirdi. Bir de şöyle bir şey var. Aslında unicorn'un tacı rengarenk, diğer her şey bembeyaz. Aslında buradaki tacı takıp da diğer üstün altını bembeyaz yapabilirdik.
Evet, olabilirdi.
Evet. İstersen vakit kaybetmeden diğer turumuza geçelim.
Evet, geçelim.
Bir şapkalarımız uymuş, o da attık mecburi falan. Ben de öylesine şapkalardan atladım. Yoksa benim hatırlamıyordum.
Şöyle bakalım. Ne geliyor?
Bakalım ne veriyor.
Cadı gibi giyin geldi.
Cadı şapkası var bir kere. Aa ipucu verdim. Allah beni bildiği gibi yaptı.
Neyse ama cadı şapkası olduğunu sen de biliyorsun zaten. Çok bir ipucu olmamış.
Evet. Evet, hatta altınlarımı harcadım, videoda almıştım.
Ben zaten almıştım. O zaman istersen bunları kaybetmeden odalarımıza girelim.
Tamam, ben girdim.
Hazır mısın? Dur. Ben hazır değilim.
Evet.
<laughs> Sen hazır olabilirsin. Sen şu an telefon dondu ve ben şu anda... Hayır. Bir saniye. Hayır. Evet. 3, 2, 1, 0 ve başladık. Ne gibi giyindi?
Tamam.
Ha, cadı gibi giyindi değil mi?
Evet, cadı gibi giyiniyoruz.
Şu şapkalardan bir kurtulalım.
Şöyle uygun bir şey bulabilir miyim?
Şöyle cadı gibi.
Cadıların çok güzel bir anı.
Okus pokus, abrakadabra, büyüku, mölüpu, hacumpu falan.
<laughs> Hadi mucibundu.
Akıpatsola, halipakatalla.
Evet. Duru şu anda çok güzel cadı büyüleri söylüyor. Hele bakata mını magata falan <laughs> bir şeyler diyor.
Kapatalla, kapatalla, kapatalla.
<laughs> Neyse şimdi kendim.
Tam da öylesine. Ne?
Efendim.
Unicorn eldivenleri varmış.
Aa, ben unicorn eldivenleri olduğunu unuttum.
Ben de şimdi eldivenleri rastlarken gördüm.
He.
Çok güzel olurdu. Şapkayla uyumlu olurdu.
Aa, bir dakika dur dur, daha güzel bir şey bul. Geldi aklıma şimdi kıyafet olarak.
Şu an ben hiç cadı sevmedim. Bir şapkam dışında. <laughs> Evet, ben hazırım. Bu arada ne 1 dakika 30 saniyen kaldı.
Hmm. Tamam, yaparım o sürede ben. Bence. Ben de her kıyafette bu ayakkabıyı kullanıyorum valla. Oldu mu? Başka bir şey kullanabilir miyim? Hayır, tamam. Ben de bitirdim. Ah, dur.
3, 2, 1, çıkıyoruz odalarda.
Çıkamadım. Ben saçımı giymeyi unuttum. Ben saç giymeyi unuttum. Ben cadı kahkaha atarken yapmaya çalıştım.
Bir de şey olsaymış keşke. Süs hani işte kanatların falan olduğu yerde bir tane de böyle cadıların kullandığı okus pokus çubuğu olsaymış.
<laughs> Evet ama maalesef yoktu ondan.
Okus pokus kadar da böyle mesela gobasalla falan. Evet. Okapasalla, halipakatalla, lopakatalla. Buraları sakın kesme, tamam mı? Çünkü çok komik.
Neyse, istersen oyalanmadan sıradaki tura geçelim.
Evet. Hadi bakalım neler vakit kaybetmeden çarkı feleğini çevir.
Tamam, çevirdim.
Bu arada arkadaşlar çok heyecanlı bir şey var. 2 hafta Nehirler söyleyeyim mi Nehir?
Söyle söyle, bir şey olmaz.
Arkadaşlar 2 hafta sonra nehirler Antalya'ya geliyor. Yani bize geliyor.
Evet. Köpek gibi giyin geldi.
Biraz zor. Orta yani.
Evet. Köpek. Onun şapkası yok.
İstersen Nehir vakit Evet. Nehir istersen vakit kaybetmeden odalara gidelim.
Aha, kapı kapandı bir de bir saniye. Heh, tamam girdim.
<laughs>
Tamam.
3, 2, 1, süre başladı.
Tamam.
Hemen. Köpek nasıl giyineceğiz? Şöyle giyinelim artık.
Ben böyle bu renkten köpek yapacağım.
Ben bu sefer şey yapmayacağım. Ve Wi-Fi, Goofy falan. Bir şey diyeceğim.
Aslında gerçekten Goofy gibi yapabilirsin.
Goofy mi? Atmasyon yaptım ben.
Yani önemli değil. Birazcık kopya vermiş gibi oldum ama neyse.
Anlamadım zaten hiçbir şey.
Bir şey anlamadıysan daha iyi zaten. Kopya vermiştim.
Yani orta anladım.
Neyse bunu kullanayım alt olarak, hiçbir şey bulamadım.
Ya hiçbir şey yok ki.
Evet, zaten o yüzden bunu seçtik.
O zor bir şey. Aa!
Ya keşke bu eşya elmaslı olmasaymış ama ben o zırhı alana kadar elmaslı hiçbir şey almayacaktım. <laughs> O sıkıntı. O zaman
Aa, onu diyorsun. Şey diyeceğim, ben şu an gerçekten bir köpeğe benzedim.
ben benzeyemedim.
Yani ben köpek... Neyse, köpek var.
Ben pek bir şeye benzeyemedim. Köpekle gram alakam yok şu an.
Ben hazırım.
Ben değilim.
Bu arada 1 dakika 20 saniyen kaldı.
Ha, ben kafama ne takacağım? Güzel bir şey buldum ama o da elmaslı. <laughs> Aa, çok kötü. Bunun köpek değil bu. Normal değişik esmer bir çocuğa benzedi. O zaman
Ne oluyorsun?
Tamam, sanırım ben de bitirdim. Aklıma bir şey geldi. Ondan esinlenerek yaptım bir şeyler.
Ne, 40 saniye kaldı. Bitirdin mi?
Bitirdim dedim ya.
Tamam, 3, 2, 1. Çık odalardan. Ama nasıl?
Çıktım.
Ben yine biraz benzedim.
Ben şu şapkadaki şuradaki kısımlar, dur hatta çizeyim. Şu kısım, ay çizemedim. Şu kısım birazcık köpeğin kulağına benziyor gibi geldi. O yüzden bu şapkayı seçtim.
Ha, oradaki Artık açık gri mi desem, ekmek rengi mi desem.
Evet, o renkteki şeyler az da olsa köpeğin kulağına benziyor.
Yani. Ama altı da yapabilirdim. Bak benim altımda bir tane köpek izi var. Yani artık köpek mi kedi mi izi var.
Bende de var ki. Ha evet, alt olarak onu kullanabilirdim. Doğru diyorsun.
Zaten diğer turumuza geçelim.
Zaten son bir tur kalmış, o yüzden çarkı çevirmeye gerek yok.
Aynen.
Sonuncusu da kedi gibi giyin.
Evet, şimdi bize kolay gelsin. Ama bu tişörtleri yine kullan... Tamam, yok. Ama anladım, bu tişörtleri yine kullanabiliriz diyecektim.
Yani
Ben hatta hiçbir şey yapmayın.
ben daha farklı bir şey yapacağım için sıkıntı yok.
3, 2, 1, süre başladı.
Tamam.
Tamam.
Bakalım başlıyoruz.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz.
Bir dakika, bunun bir tık daha koyusu var mı?
Dur.
Var ama bu da çok koyu. Açığını tercih ederim. İşte. Ben şimdi bu yaptığım şeyle renkleri uyumlu bir karakter yapacağım. Daha doğrusu kedi. Hiç fena olmadı.
Yani pandaya benziyor ama bence hiç öyle. Aa, söyledim. Aa, ya bir şey unuttum.
Söylem.
Yok bir şey. Yine söyledim. Ama anlamadım zaten sen de.
Evet, anlamadım. Ben sadece vıy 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 sesleri <laughs> duydum.
İyisi sırası açıklara az kalsın kopya verecektim.
Tamam.
Aa,
Ben bitirdim.
ben bitiremedim.
Tamam, o zaman bekliyorum. Bu arada arkadaşlar Duru'yu beklerken siz de like atmayı unutmayın.
Yok. Ve kanalımıza abone olmayı hiç unutmayın. Evet, ben hazırım.
Evet. Zaten biz bu seriden sık sık çekiyoruz. Eğer bu seriyi beğendiyseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın.
3, 2, 1, odalardan çık. Bak benim kulaklığımda pati izi var.
Aa, evet gördüm.
Bir şey diyeceğim.
De.
Ben neden gri yaptım biliyor musun?
Neden?
Çünkü Leon'un tüyleri gri. Ondan esinlendim.
Ha, ben şapkayla uyumlu bir renk yapmaya çalıştım.
Bence artık videomuzun sonuna gelelim. Ne dersiniz?
Evet, zaten yapabileceğimiz bir şey de kalmadı. Tüm turlarımızı bitirdik.
Evet. İstersen ilk sen başla, sonra ben devam ederim.
Bu arada arkadaşlar kimin daha güzel karakter yaptığını düşünüyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım kim daha güzel karakter yapmış.
Bakalım.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğenseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.